Herkese merhaba, Gef Gayrimenkul YouTube takipçileri. Bugün sizlere Balıkesir Erdek Kestanelik Köyü'nün tanıtımını yapmaktayız. Balıkesir'in Erdek ilçesine bağlı Kestanelik Köyü, Marmara Denizi'ne yakın konumuyla dikkat çeken, doğal güzellikleri ve huzurlu yaşamıyla öne çıkan bir yerleşim yeridir. Erdek merkeze sadece birkaç kilometre mesafede bulunan bu köy, deniz manzaralı arazileri ve geniş tarım alanlarıyla bilinir. Köy, sakin ve doğayla iç içe bir yaşam sunar. Geleneksel Türk misafirperverliğinin ve köy yaşamının sıcaklığının hissedildiği Kestanelik'te çam ağaçları ve zeytinlikler köyün en önemli geçim kaynakları arasında yer alır. Burada üretilen zeytinyağı lezzetiyle ünlüdür ve köy halkının geçiminde önemli bir rol oynar. Ayrıca köyde yetiştirilen çeşitli tarım ürünleri de hem yerel halkın ihtiyaçlarını karşılar hem de dışarıya satılarak ekonomik katkı sağlar. Kestanelik Köyü, tarihi yapıları ve doğal güzellikleriyle ziyaretçilere hem kültürel hem de doğa turizmi imkanı sunar. Köydeki eski taş evler, tarihi cami ve çeşmeler köyün geçmişine ışık tutar. Doğa severler için ise köyün etrafındaki yürüyüş yolları, çam ormanları ve zeytinlikler ideal bir ortam sunar. Köyün temiz havası ve sakin ortamı, şehir hayatının stresinden uzaklaşmak isteyenler için mükemmel bir kaçış noktasıdır. Kestanelik Köyü, aynı zamanda çeşitli doğa sporları için de uygun bir yerdir. Yürüyüş, bisiklet turları ve doğa fotoğrafçılığı gibi aktiviteler için ideal olan köy, doğayla baş başa kalmak isteyenler için eşsiz bir deneyim sunar. Köyde düzenlenen yerel festivaller ve etkinlikler ziyaretçilere köy kültürünü yakından tanıma fırsatı verir. Köydeki sosyal yaşam da oldukça canlıdır. Köy kahvesinde toplanan köylüler günlük hayatın stresinden uzaklaşarak sohbet eder ve birlikte vakit geçirirler. Köydeki çocuklar ise doğayla iç içe büyümenin tadını çıkarır. Kestanelik Köyü hem yerli hem de yabancı turistler için keşfedilmeyi bekleyen bir cennet köşesidir. Kestanelik Köyü, huzur dolu bir tatil ve doğayla baş başa kalmak isteyen herkesi bekliyor. Doğal güzellikleri, tarihi dokusu ve samimi insanlarıyla Kestanelik Köyü ziyaretçilerine unutulmaz anılar vaat eder. Siz de fırsat, arazilerimizden ilk haberdar olmak, isterseniz WhatsApp grubumuza katılmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Güncel satılık arazilerimiz için bizi beğenip takip etmeyi unutmayınız. Şimdiden herkese teşekkür eder, güzel günler dileriz.